Neden buraya geldik?
Ishaani, yarın tören var. Onları da davet etmeliyiz. Hadi.
Ishaani. Üzgünüm Ishaani. Aslında Çırak Rosa'nın arkadaşı. Bu yüzden buraya geldi ama eğer...
Sorun değil.
Aslında ben eşyalarını getirdim. Ben de kalan eşyalarını.
Bana ver. Ben Ishaani'ye veririm.
Bu kitapları senin için almıştım. Ve bu da saç tokan. Ayrıca şalın da burada. Bunları...
Tamam, yeter bu kadar. Hepsini Ishaani'ye ben veririm. Gori, yarın evde tören olacak. Davetlisin. Hadi gidelim.
Hadi. Ishaani.
Onu hala seviyorum. Çok seviyorum. Onu nasıl unutacağım? Onu gördüğüm zaman kalp atışım hızlandı. Onu unutmam gerekiyor. Ne yapacağım? Kafamdan silmem lazım. Delireceğim.
Ishaani. Keşke bir şey yapabilsem. Tüm acılarını keşke ben çekebilsem.
Birini sevdiğinde ve o kişiyle birlikte olamayacağını bildiğinde canın çok yanıyor. Öldürüyor Ranveer, öldürüyor. Evet, onun çok kötü biri olduğunu biliyorum ama ne yapacağım? Onu hala çok seviyorum Ranveer. Ne yapacağım ben? <laughs> Ranveer. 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 Neden sen de?
Ishaani, hepsi benim suçum. Ona benim yüzümden aşık oldun. Hepsi benim hatam. Benim yüzümden acı çekiyorsun. Ishaani, söz veriyorum. Bak, göreceksin ki eski Ishaani'yi geri getireceğim. Her şey iyi olacak. Söz veriyorum, söz. Çok mutlu olacaksın. Bütün acı ve üzüntülerini unutacaksın. Hiçbir şey hatırlamayacaksın. Daha mutlu olacaksın. Söz veriyorum. İnan bana Ishaani. Söz veriyorum. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.